Evet dostlar, videoya hoş geldiniz. Bu oyun benim gerçekten yani adam ya bu oyun beni bilmiyorum kanka ya. F P S oyunlarından soğuttu yemin ediyorum ya. Pompalıyla girdim. Bu ne yaşadı şimdi? Sen neyin peşindesin oğlum? Böyle manyaklıklar neyin neyin derdin ne senin ya? Enteresan. Oyuncu bir daha. Neyse pompalıyla girdim. üç I Q böyle takılacağım kanka. Yani bu oyunda zaten bu üç yüz altmış M S'le çok kastırmaya gerek yok. Globale gelene kadar böyle üç I Q <laughs> zevkine takılacağım. Ya pompalıyla adam öldürmesi hoşuma gidiyor bu arada. Hala oyunla alakalı da WeChat, Q Q bunlarla alakalı sorular hala gelmeye devam ediyor. Yani bununla yapacağımız bir şey yok oğlum, ne yapalım yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Bekleyeceğiniz. İdareten bir pompalı yaptım bu arada. En baba mermiyi taktım. Yani bundan daha babası var mı bilmiyorum. Benim gördüğüm en babası buydu. Ya bu mermi de tek atmıyorsa artık sıçarım ya böyle pompalılara bu oyunda. Moruk pompalı dediğin tek atar yani yakından. Vallahi burayı da görmüş olduk. Müdürün odası mı ne burası? <laughs> Bak kesin buna bakmadı ha. Giriyorlar böyle. Ver. Ha, bakmamış işte. Anahtarı niye taşıyorsun? Ha, gördün mü? Gelmiş kasayı açmış gitmiş. Ne diyordum ben bu arada? Bir şey diyordum ya. Ya işte pompalı yani tek atmıyoruz kanka yakından. Yani bunun bir anlamı yok ya. Gerçekten bak sinirleniyorum ama. Sinirleniyorum <laughs> ama gerçekten. Ya haydut olarak da giriyorum oyuna. Pompalı veriyor falan. Ya yakından tek atması lazım. Adamın isterse ne bileyim yani çelikten zırhı olsun ya. Bana fark etmez. Pompalı affetmez. <laughs> Affetmemesi lazım. Ama öyle olmuyor ya. Adam üç tane vuruyorsun ölmüyor anasını satayım.
快过来，有敌人！
Arada böyle konuşun ha oyunda bot gibi. Haydut olarak girdiğinizde falan böyle konuşun.
有脚步声，干得不错，别来招惹我！
Bir çoru boğa. Şu an kim bilir ne diyoruz.
O çok önden girdi, ben şuradan bir arkadan dolaşayım. Pompalı var bende çünkü ben biraz daha... Tamam, takım da geliyor buraya. Yalnız değiliz. Ee, yalnız değiliz tabii. <laughs> Ya şu pompalıları bilmiyorum da bakarız ben bir... Oha. Güzel şeyler verdi lan. yedi bin, dokuz bin. Ya bir adam mı kandırıyorsunuz? Bak gerçekten şimdi başka bir şey diyeceğim de olmayacak. Adam mı seviyorsunuz ya? Hep böyle yazıyor. Yok beş bin, on bin. Geliyorsun satmaya. Ya oğlum şu pencereleri gerçekten kafanıza geçireceğim ama ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Ayaküstü komaya girdik, görüyor musun? Ya görüyor musun lavuğun bize yaptığını? Al. Ya ben diyorum arkadaşlar size bu karakteri değiştireceğim ben. Bak. Görüyor musun? Sıfır. Ko- iki kolda yok. İki kolda gitti gene. Ya bu karakterin nesi var anlamadım. Genetiğinde sorun mu var kardeşim senin ya? Genetiğinde problem mi var? Sürekli kolları gidiyor. Bak iki kol gene yok ya. Nasıl ateş edeceğiz? Nasıl vuracağız biz şimdi? Ya değiştireceğim de yüz bin istiyor. yüz K istiyor parayı şey karakteri değiştirmeye. Ya uğursuz geldi bana bu ya. Adamın kollarında sorun var. Nasıl bir Iron Sight ya. Ya bu lavuk nereye gitti şimdi? Oradan bizi ateş etti. Bu muydu yani?
Bu arada sürekli farm oynuyorum. Niye derseniz diğer haritalar çok uzun sürüyor. Buralar. Yani orada elli dakika video kaydı alacak halim yok. Şimdi bende Elgato olmadığı için telefondan direkt video kaydı alıyorum. Havada sıcak zaten. <laughs> E, elli dakika ben bir saat nasıl kayıt alayım oğlum? Burası hem daha hızlı. İzleme açısından da daha iyi olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Diğer harita biraz daha uzun, sıkıcı oluyor. Koş baba koş. iki numara gebermiş. Diğer adam da bayıldı. Evet burada. üç I Q dalıyoruz. Ya ama bak şimdi gerçekten yani Pink'ten dolayı mı acaba? Ölmüyor baba ya. Tek yemen lazım. Bak şu odada bu lavuk. O odada bekliyor bak. Ama yine bir etrafa bakalım. Aha. Dürbünlü güzel bir S K S. Yani adam odada beyler söyleyeyim. Ya dalacağız da bizim de durumumuz iyi değil şu an. <laughs> Pompalıya güvenemiyorum. Tek atmıyor ki. Adam acaba izliyor mu bizi? Çıktı mı yoksa? Vallahi üç I Q takılıyorum arkadaşlar. Adamın sesi geliyor bu arada. Çok az böyle kıpırdıyor yani, duyuyorum yani odada. Bak bak bak. Ölüyor lan bu. Ne olmuş oğlum burası? Mezbahaya dönmüş. Sesini duydum adam. Artık benim adam mı inliyor yoksa o adam mı inliyordu anlamadım. Yaralıydı bu herif. Tek yemezdi yoksa. Yemesi lazım ama yani bilemiyorum. Aha. Rush geliyor. Adamların takımını görüyor musun işte? Biz ölsek... E, neyse ya yine küfür etmek istemiyorum. Al.
Ya şuradan tek yemen lazım. Gel bak gel, sikeceğim belanı gel. <laughs> Olmadı. Adamın kolu yok. Bak oraya kanka geri al. Bak geri al, bir daha izle. Adamın kolu olmadığı için ben yukarı ateş ettim. Adamın ayağına sıktı. Gördüm çünkü ayağından böyle mavi şey çıktı yani. Halbuki ben üste sıkmıştım. Benim herifin kollar olmadığı için mal adamın sikeceğim böyle karakteri gerçekten değiştireceğim. İki kol da olmadığı için soktuğumun kolsuzu gitti bacaklarına sıktı adamın. Nereden değiştiriyorduk bu lavuğu? Al yüz, yüz bin istiyor oğlum ya. Param var lan. Neyse. Hadi görüşürüz.